Selamünaleyküm değerli dostlar. Bakın Allah rızası için. Yani şu anda biz Elbistan'dayız. Hayalet şehir. Az önce bir cenaze çıkardı çavuşum. Ee, yani bakın ya bu şekilde bir yardım organizasyonu olmaz. Eğer organizasyonu yapamıyoruz, yapamıyorsak, dağıtamayacaksak sivil girişimlerde bulunmayalım. Bunu bir dernekle, organize yapabilen kurumlarla, devletin kurumlarıyla halledelim. Buraya getirilmiş, bu şekilde atılmış, bırakılmış ve gidilmiş.
Ve abi sıfır mallar bunlar.
Yani sıfır malzeme yani.
Yani şey de değil, kullanılmış falan da değil bunlar.
Yani böyle bir yardım organizasyonu olmaz, yapmayalım. Allah, bu israftır. Şu anda Elbistan'a, Elbistan en aşağı bekleyen, bakın arkadaşlar yardım, belki ilk gün yoktu doğru.
Bayağı da var ya. Az da değil ki.
Şu an için en aşağı yüz yüz elli tane tır boşalmak için bekliyor. Ama en büyük problem tırın gelmesi, yardımın gelmesi değil, yardımın dağıtılması ile ilgili problem var. Çarşı merkezinde açarsanız bu iş biraz sıkıntıya düşüyor. Yani yağma demeyelim belki ama iş karışıyor. Yani yerine ulaşmıyor. Mevzu bu. Yerine ulaşmıyor. Yani doğru dağıtım olmuyor. Ne olur yardım tırlarını doldururken ya da bu kuruma eğilirken yani bilinçli bir şekilde, organize bir şekilde yapalım. Aksi halde durum bu olur.